Dinimize ait, ümmeti Muhammed'in büyüklerine ait, Resulullah'a ve Allah'a ait, ashab-ı kirama ait, bütün şüphe uyandıran dedikodular, aslında böyleymiş, aslında bu yanlışmış, aslında bu buymuş diye, güya bilimsel, güya samimi bir şekilde dini düştüğü durumdan kurtarma gayretleri, güya, üç zarardan birini vermektedir. Birincisi, müminlerin akidesini başta Allah ve peygamber ve ashab-ı kiram olmak üzere akidesini zayıflatmaktadır. İkinci olarak da ibadet dediğimiz namaz, hac ve benzeri şeyleri çökertmeye yöneliktir. Üçüncü olarak da bir bütün tek vücut gibi olması gereken ümmeti parçalara bölmektedir. Akidemiz, ibadetimiz ve ümmetimiz şüphe dalgalarına karşı büyük bir taarruz altındadır. Akidemiz taarruz altındadır ki bin dört yüz sene sonra kadere imanın gerekli olmadığı cami minberlerinde konuşulabilmektedir. bin dört yüz senedir Allah'a iman edenlerin boş inandıkları konuşulmaktadır. Bu sadece bir örnektir. Akideye ses çıkarılmayınca bir ay sonra, iki ay sonra, bir sene sonra mezardaki azap bile inkar edildi. O, o halde mezardaki azaptan kurtulanlar sıratı inkar etti. Ondan sonra cennetin şu özelliği, cehennemin bu özelliği tartışılır oldu. Her şüphe dedikodusu, her şüphe fırtınası önce akidemizden, sonra ibadetimizden, sonra bu büyük ümmetin tek parça olması gereken, dünyanın neresinde olursa olsun Kabe'nin etrafında tavaf eden ümmetimizin vahdetini bozmaktadır. Parçalanmış bir ümmet ibadet yapamaz. İbadet yapamayan ümmetin akidesi sarsılmıştır. Bu sebeple bugün Siyonizm, ümmeti Muhammed'in büyük bir musibeti olarak başımızın ucunda beklediği gibi, aynı şekilde ümmeti Muhammed'in şüphe fırtınaları altında, önce Ebu Hanife'nin kişiliğinden, sonra da ashab-ı kiramın imanımızla ilgili şahsiyetinden, daha sonra Resulullah dedi ki sözlerden ve daha sonra da Kur'an-ı Kerim'in delaletlerinden şimdilik, daha sonra da kendisinden Ortaya çıkarılmaya çalışılan şüpheler, ümmeti Muhammed'in bütün fetihleriyle övünmemiz gerekirken, neredeyse İstanbul'u fethettiği için Sultan Fatih tazminat ödeyelim Romalılara diyecek cüreti gösterecek insanlar, Endülüs'te sekiz asır ne işimiz vardı deme cüretini gösterecek insanlar, bu şüpheyle kurban edilmiş yemleridir Batılıların ve şeytanların.